Hayırlı günler, Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim geçenlerde bir ekim videom vardı. Büyük ihtimalle bunlardan önce onları yayınlayacağım. Fakat şu büyük saksılarımı bir türlü ekemedim arkadaşlar. Şu büyük çiçeklerimi. Bugün onların ekim videosu için açtım arkadaşlar. Şöyle ben saksımızı hazırladım ve alt kısmına her zamanki gibi kompost toprağımı koydum arkadaşlar. Ve şöyle bunun toprağına burada bakacağım. Biraz altından dökeceğim ve şöyle arkadaşlar, çok fazla kompost kullanıyor olduğum için kendi köklerini kendileri salsın. Çok fazla böyle şey yapmıyorum. Bitkilere çok fazla nasıl söylenir, topraklarından ayırmıyorum. Normalde bizim bu topraklarından bunları ayırmamız lazım. Sera topraklarından. Fakat benimkinin altında kompost toprak olmuş olduğu için arkadaşlar biraz daha böyle gönlüm rahat. Şöyle ben bunu koyayım. Çünkü yer çekimi kuvvetiyle biliyorsunuz bu sukulentlerimin kökleri aşağıya salacak. Suya kendini salacak ve şöyle bununla koyarsam daha iyi. Şöyle arkadaşlar bunları şöyle bastırması biraz daha açıkçası kolay oluyor kendi toprağıyla bıraktığımız zaman. Diğer şekilde köklerin zedelenmesi daha şey oluyor. Bir bakıyor, yani bakıyorum, dibini kontrol ediyorum arkadaşlar. Çok aşırı keçeleşmemişse bakın şimdi çok aşırı keçeleşmemişse, kamerayı düşürüyordum bu arada. Bu hiç keçeleşmemiş arkadaşlar ve çok güzel bir toprağı var. Çünkü ben bunu böyle sera gibi bir yerden almadım bu çiçekleri. Kendileri yetiştiriyorlar. Kendileri yetiştirdikleri için arkadaşlar biraz daha böyle gönül rahatlığıyla aldığım bir yer oldu.
Tabii ki seralardan da alınacak arkadaşlar. Seralardan da yani çok değişik bitkiler var. Çok değişik türler var. Oralardan da alacağız. Ama seralarda biraz daha bizden hızlı baktıkları için farklı bakıyorlar. Bu yüzden biraz daha seralardan alırken toprağını tamamen değiştirmek gerekebiliyor. Ben şöyle dökeceğim. Bunlar birbirlerine yakın olsunlar, köklensinler, tutunsunlar arkadaşlar. Ben bunlardan zaten büyük ihtimalle yapraklarından alıp bebeklenmeleri için uğraşacağım. Yerim de yok arkadaşlar açıkçası, yani yer sıkıntım da çok. Bu arada son zamanlarda da edindiğim sukulentlerden kaktüs türü almadım ama sukulentlerden dolayı da yer sıkıntım had safhaya ulaştı. Şöyle arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir türüm vardı. Böyle buna panda ayağı mı diyorlardı. Öyle bir şeydi. Onu da buraya ekeyim ben. Ve dibinde arkadaşlar başka bir tür gelmiş. Şöyle. Onunla birlikte ekeceğim. Çok fazla susuz bıraktım. Ben bana geldi geleli hiç sulamadım arkadaşlar. Hiç sulamamamın sebebi de ne? Balkona biraz alışsın diye, işte benimle yaşayacağı ortama alışsın diye arkadaşlar bir süre ben bunlara su vermedim. Çünkü benim bu ortamıma bir şekilde alışıp adapte olmaları lazım. Şöyle bir türüm var arkadaşlar. Diğer köşeye de onu ekeceğim. Çünkü çok hızlı büyüyecek bir tür değil. Yavaş büyüyecek büyük ihtimalle. Yavaş büyüyeceği için de o zamana kadar Allah büyüktür. Bir de arkadaşlar ben bugün bir yazı okudum. Sizinle hem onu da anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz kaktüsler ve sukulentlerin radyasyonu çok ciddi engellediğini hepimiz okuyoruz. Gerçek mi değil mi? Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçek olmayan bir şey çok fazla ortaya atılmaz. Yani insanlar niye başka bir şey hakkında değil de bunlar hakkında böyle söylüyorlar.
Yıllar önce arkadaşlar biz bir sebepten dolayı biyoenerji uzmanına gitmiştik. Böyle tesadüfen rastladık. Gelinimizin annesi falan gidiyordu. Sağlık için biz de gitmek istedik arkadaşlar. Biraz da meraktan ve Rusya'dan gelmiş uzman bir kadındı. İnanır mısınız? Kadının etrafında sukulent kaktüs doluydu. Tabii ki o zamanlar da çiçek yetiştiriyorduk biz de. Yani ama radyasyonu da engellediğini babam söylüyordu, duyuyorduk arkadaşlar. Bu çok aşırı keçileşmiş. Bakın öbürlerinin toprağını çok fazla dökmedim ama arkadaşlar bunun toprağını dökeceğim. Hatta bunları alacağım. Bunu buraya dökmeyeceğim. Çünkü ben bunları gerçekten çok susuz bıraktım. Yani dibine kadar da susuz kalmış zavallılar. Çok da dibini de yaralamak istemiyorum arkadaşlar ama. İşte o biyoenerji uzmanının etrafı tamamen kaktüs sukulent doluydu. Ve ben o zaman içimden şöyle geçirmiştim. Demek ki yani bunu söylüyorlar doğru diye. Sonra kadın demişti ki başka arkadaşlarla falan da gitmiştik işte sonrasında. Demişti ki yani ben sizden aldığım o kötü enerjiyi, yani sonuçta hasta olunduğu için oraya gidiliyor arkadaşlar. O enerjiyi ben bunlara verebiliyorum. Bunlar sadece bendeki o insanların verdiği kötü enerjiyi bunlar alabiliyorlar. Yani bu yüzden ben hasta olmuyorum diye söylemişti. Sonra da bugünkü okuduğum yazı benim çok kafama yattı. Şey diyordu, yani bu pandemi döneminde özellikle çok fazla Wi-Fi'lere biliyorsunuz maruz kaldık. Bunları da bir fırçayla temizlemek lazım. Wi-Fi'lere maruz kaldık. İnternet kullanıyoruz. Örneğin ben çocuklarım ders çalışıyor. Ben YouTube yapıyorum. YouTube'dayım sürekli. Yani ve gerçekten evimin her tarafında benim sukulent ve kaktüs var. Çok şükür hasta da olmadık arkadaşlar. Kendi kendime de dedim ki acaba dedim bununla alakası var mı dedim. Yani düşünün, bunu bile düşündüm. Şimdi arkadaşlar bir tane şuraya, bir tane de şuraya şöyle oturtacağım. Tabii ki bunlar farklı türler olsun istiyorum. Bu Grapto türü, bu çabuk büyüyecektir. Şöyle bir tane var. Bu da çabuk büyüyecektir arkadaşlar. Yani ne yapsam? Şöyle.
Dibinde de bebekleri var. Bebeklerini göstereyim size. İki tane bebeği olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz bebeklerini meydana çıkartalım. Yani işte ben de dedim ki arkadaşlar bu yazıyı da okuyunca ya dedim demek ki bir doğruluk payı var. Ben bir de şöyle bir şeye inanırım. Yani ne olursa olsun insanlar laf olsun, tabii ki laf olsun, torbada olsun diye konuşan çok var. Ama insanlar yani bir şeyler duymuşlardır da konuşuyordurlar diye böyle can kulağıyla da dinlerim. Ve sonra yani bizim her odamızın kenarında, cam kenarlarında sukulentler mevcut, kaktüsler mevcut biliyorsunuz. Sonra kendimi çok şanslı saydım arkadaşlar. Şu anda mesela bir karantina dönemine girdik tekrardan. Ama bu karantina dönemine girmiş olmamız, örneğin ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki çok şükür ki benim kaktüslerim var, sukulentlerim var. Bu esnada ben evde canım sıkılmadan bunları seyredeceğim. Yani şanslıyım diye düşünüyorum. Psikolojik olarak da bence böyle bir etkisi var diye düşünüyorum. Şöyle şuraya atayım arkadaşlar topraklarını. Toprakları çok kötü değil diyorum ya, ben bunları normal bir şeyden almadım. Özel tür yetiştirip kendi bitkilerini yetiştirmeye çalışan bir pazarcıdan aldım. Kendi bitkilerini yetiştirmeye çalışıyor ve özel türler yetiştirmeye çalışıyor. O yüzden de hatta özel türleri de piyasanın çok altında veriyor. Güzel bir yer yani. Bunu buraya dikmese miydim ya? Şu sarkıcı türü dikeceğim arkadaşlar. Bunu ben başka bir yere dikerim. Şuraya bunu dikeyim. Bunu hiç dağıtmayacağım. Çünkü bunu dağıtınca toparlaması çok zor. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz benim çok uzun süre bir yağmur hikayesinden sonra sukulentlerim böceklendi değil de sinek, sirke sinekleri var. Çamaşır suyuyla balkonu yıkamıştım. Tabii ki larvalar duruyor. Larvalar durduğu için de Yani sinekler tekrar çıkmışlar. Şimdi görüyorum ben onları. Tekrar bir çamaşır suyuyla balkonu yıkayıp ondan sonra bu yeni çıkan sinekler de ölsünler. Sonrasında bilmiyorum, bunlar için sinek ilacı alır mıyım, balkona vurur muyum bilmiyorum. Gerçekten sinek olmuş. Bir de bitkilerin 5 santim kadar şu kadar üstüne toprak dökmek gerekiyor ki sineklenen bölge, larvalı bölge ölsün diye. Şimdi onları da yapacağım arkadaşlar. Ama ben videoyu şöyle burada kesmeden önce, her zaman çok erken kestin abla diyorlar. Arkadaşlar buradan sonrayı izlemek isteyen arkadaşım izler. Şöyle biliyorsunuz benim bir fesleğenim var. Mis kokulu fesleğenim. Büyük ihtimalle bu kışın solacaktır arkadaşlar. Ama örneğin ben bunun şöyle dibine arkadaşlar örtmek istiyorum. Çünkü biraz sonra balkonu yıkayacağım. Balkonu yıkadığım zaman arkadaşlar en azından şöyle sinekli kısım örtülmüş olsun ve sinekler konacak yer bulamasınlar. Böyle bir bunu yapayım dedim. Bir de arkadaşlar buna bakın. Buna da koymak istiyorum biraz. 5 santim kadar üzerine örtmek gerekiyor ki sinekler kendilerine tekrar bir ortam yapamasınlar. Çünkü çok nemli kaldılar. Yani o yağmur esnasında arkadaşlar ben de sulamıştım. Çok nemli kaldılar. O nem bütün çiçeklerimin, saksılarımın sineklenmesine sebep oldu. Tabii ki çiçeğe sineğin bir zararı var mı? Bence bir zararı yok. Ama görüntü olarak çok gıcık. Gerçekten çok gıcık. Şimdi hortum takıp burayı yıkayayım. Bana kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.